Herkese selam. Bugün Lvbel C5'in tutuklanması ve daha sonrasında ortaya çıkan rüşvet olaylarına bir bakacağız. Şöyle ki Lvbel C5 tutuklanmasıyla başlıyor bu olay ve karşılaştığı avukatlar ve hakimlerin rüşvet istemesiyle ve bu rüşvetçilerin ortaya çıkmasıyla sonuçlanıyor. Yani adamlar kendilerine rüşvet çetesi kurmuşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Lvbel C5 uyuşturucuya özendirme suçuyla gözaltına alındı. 6 Mayıs'ta Gebze Adliyesi'nde hakim OY tarafından tutuklama kararı verildi ve C5 Kandıra cezaevine gönderildi. Konuşacağımız rüşvet olayı zaten buradan sonra başlıyor. Şöyle ki iddialara göre şarkıcı ve ailesi davayı yürüten hakimle yüz yüze görüşmeye çalışıyor ve bu görüşme sırasında da hakim OY kendilerine özel bir avukatın numarasını veriyor. Bu avukat AE de Ümraniye'de bir buluşma ayarlıyor ve aileyi buraya çağırıp şöyle diyor. Yani tahliye olması için şarkıcının 500 bin dolar ödemeniz gerekiyor diyor. 500 bin dolar. Ve avukat da bu paranın hakime gideceğini, kendisinin sadece bir aracı olduğunu, başka türlü de içeriden çıkamayacağını, en az 6 ay kadar içeride kalacağını söylüyor. Aile tabii en başta kabul etmiyor, veremeyeceklerini söylüyor. Daha sonrasında 500 binden 300 bine, 300 binden 100 bine kadar para düşüyor. Tabii aile bu işin içinden çıkamayınca direkt Adalet Bakanlığı'na başvuruyor. Daha sonrasında bakanlık devreye giriyor ve İzmit Başsavcılığında bir operasyon düzenleniyor. Ailenin avukatı arayıp teklifi kabul ettiklerini söylemelerini ve buluşmalarını istiyorlar. Aile avukatla yeniden iletişime geçiyor, rüşveti kabul ettiğini söylüyorlar. Çekmeköy'de bir lokanta ayarlıyorlar ve oraya gidiyorlar. Mekanda sivil polisler, gizli kameralar var. Avukat buluşma yerine geliyor, pazarlık yapılıyor. Hatta hakimle görüntülü konuşma bile gerçekleşiyor. Tüm bu görüşmeler de kayıt altına alınıyor ve daha sonra rüşveti aldığı anda da suçüstü yakalanmış oluyor. Ve avukat EA gözaltına alındıktan sonra her şeyi itiraf ediyor. Sadece bireysel bir girişim olmadığını, organize bir iş yürüttüklerini söylüyor. İstanbul-İzmit hattında çalışan 10 kişilik bir ekip olduklarını, cezaevine giren zenginleri takip ettiklerini, dosyalarını tarayıp kimden para alabileceklerine baktıklarını söylüyor. Ve hatta rüşvetin genel olarak nakit değil taşınamaz, yani araba ve gayrimenkul olarak aldıklarını söylüyorlar. İnanılır gibi değil. Ve sonuç olarak tabii ki de avukat tutuklandı. Hakim OY hakkında Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda tarafınca soruşturma başlatıldı. Görevden uzaklaştırıldı ve daha sonrasında da Lvbel C5 zaten tahliye edildi. Şu ana kadar bir sürü ünlünün tutuklandığını düşünürsek kim bilir kimlerin daha başına geldi ve kimlerden bu kadar paraları istediler sırf serbest bırakmak adına. Şimdi rüşvet isteyen bu insanların kendileri gerçekten adalete ihtiyaç duyan kişiler haline geldiler. Şunu görmüş oluyoruz ki para için onurumuzu, adaletimizi, saygımızı, kişiliğimizi, insanlığımızı, her şeyimizi satmış durumdayız. Bu çok üzücü. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.